Bir kayıt.
Evet arkadaşlar, sosyal ve ekonomik hayattayız. İlk Türk devletlerinin kültür ve medeniyetine devam ediyorduk. Sosyal hayat dediğimizde toplumdan bahsediyoruz. Toplumun yaşayış şeklinden bahsediyoruz. Öncelikle şunu söylememiz lazım. Türklerde toplumsal sınıflaşma yoktur. Toplumsal sınıflaşma yoktur, olamaz. Çünkü Türkler göçebe yaşıyor biliyorsunuz. Göçebe yaşadıklarından dolayı Türklerde toplumsal sınıflaşmanın olması mümkün değil. Toplumsal sınıflaşma ne zaman olur? Toprağa bağlı sistemlerde olur. Adamın toprağı olacak, biri zengin olacak, biri fakir olacak, biri onun kölesi olacak. Ancak yerleşik hayata geçmiş toplumlarda olur. Onun için Türklerde toplumsal sınıflaşma yoktur. Kadına değer verilmiştir. Bunu da biliyoruz. Tek eşli evlilik var. Kadın kurultayda hükümdarın yanında oturuyor demiştik. Ve kadının sözü de dinleniyor. Kadınlardan hükümdar olanlar da var. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Türk devletleri için. Başka ekonomik hayatta arkadaşlar söyleyeceğimiz temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Çünkü göçebe yaşıyorlar. Bundan dolayı temel geçim kaynakları hayvancılık. Kime kadar? Uygurlara kadar. Uygurlardan sonra yerleşik hayat olduğundan dolayı ne var arkadaşlar? Tarıma da yavaş yavaş geçmişler ve tarımda var. Dışarıya satılan ürünler genelde hayvan ürünleri, hayvan mamulleri, et, deri, konserve, buna bağlı ürünler. Dışarıdan alınanlar da genelde tahıl ürünleri. Yine Türklerin bulunduğu coğrafya itibariyle İpek Yolu çok önemli bir konumda arkadaşlar. İpek yoluna sahip olan devletler zengin oluyor. O zaman İpek yoluna sahip olmak için sık sık Çin'le mücadele etmişiz ve İpek yolunu kontrol altına almaya çalışmışız. Başka bunun dışında bir de Kürk yolu var arkadaşlar. Kürk yolu da yine işte bu hayvan mamullerinin satıldığı yol oluyor. Karadeniz'in kuzeyinden Çin'e doğru inen yol arkadaşlar. Bu şekilde Türkler para kazanmışlardır. Bu ticaret yollarında canlı bir ticaret söz konusudur diyoruz. Bunların dışında işte aile, oba, oymak, boy şeklinde bir yapılanma var. Bu bir sınıflaşma değil. Aileler birleşir, oba, obalar birleşir, oymak, oymaklar birleşir, boy, boylar da birleşir. Budun dediğimiz ili yani devleti oluşturmuş olurlar arkadaşlar. Tamam. Bunlar bu şekilde devam ediyor. Din ve inanışa bakalım.
Asya Hunlarında, Göktürklerde, Uygurlarda nasıl bir dini anlayış var? Öncelikle şunu söylüyoruz arkadaşlar. Tabiat varlıklarına inanış var. İşte dağ, taş, kaya, bunlara inanmışlar. Bu bir. İki, bunun dışında atalar kültü dediğimiz bir inanış var arkadaşlar. Kült günümüzde de kullanılıyor. Hani genel geçer kabul edilen şey demek kült. Atalar kültü de ölmüş atalarının sözleri kutsallık kazanıyor. Onlara ne deniyor? Sav, atasözleri. Savlar zamanla kutsallık kazanıyor ve atalar kültü dediğimiz inanış söz konusu. Ölmüş ataların ruhlarının eşiklerde yaşadığına inanılıyor arkadaşlar. Ondan dolayı mesela Türklerde bizde hala vardır. Evlerin eşiklerine basılmasını hoş karşılamazlar. Eşeğe basma derler. Niye? Türkler ölmüş ataların ruhlarının hala orada yaşadığına inanıyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar atalar kültü dediğimiz bu. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Temel inanış gök tanrı inancı var. Doğru mudur? Tanrı gökte yaşar, hükümdara ülkeyi yönetme yetkisini verir, yağmur yağdıran, şimşek çaktıran gök tanrıdır. Temel inanış budur arkadaşlar. İşte İslam'a yakın gördüğünüz gibi İslamiyet'le tanışınca da bu yakınlıktan dolayı Müslüman olmaya başlıyorlar. Başka bunların dışında Maneizmi kabul ettiler mi Türkler? Uygurlar Maneizm vardı. Başka Budizm var arkadaşlar. Bunun dışında Musevilik var mesela. Museviliği kim kabul etmişti? Hazarlar. Hatırlayınız. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk boyu demiştik arkadaşlar. Budizm, Maniheizm zaten vardı. Bunların dışında Hristiyanlığı kabul edenler de var mı? Var. Mesela Avrupa'ya gidenler Hristiyan olmuyor muydu arkadaşlar? Macarlar Hristiyanlığı kabul etmemiş miydi? Avarlar Hristiyanlığı kabul etmemiş miydi? Kabul etmişti. Haliyle bu şekilde inanışlar var. Başka bunun dışında söyleyeceğimiz ahiret inancı var mıdır? Ahiret inancı vardır. Peki ahiret inancının olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar Türklerde? Bir, kurgan dediğimiz oda şeklinde mezarlar var. Oda şeklinde mezar, içinde eşyalar var. Niye oda şeklinde yapılıyor? Öbür tarafta yani ahirette daha rahat yaşasın diye oda şeklinde mezar yapılıyor. İçinde de eşyalar varsa bu sadece Türkler için değil tüm tarih konularında arkadaşlar ahiret inancının olduğunu gösterir diyoruz. Başka balballar var mesela.
Balbal ne arkadaşlar? Mezar taşları. Bir kişi hayattayken öldürdüğü düşman sayısı kadar mezarının başına taş dikiliyor. Bunlara da balbal deniliyor. Bunlar da neyi gösterir yine? Ahiret inancının olduğunu gösterir. Türkler cennete uçmak diyor. Cennete uçmak. Cehenneme ne diyorlar? Tamu. Demek ki ahiret inancı Türklerde var diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ahiret inancı Türklerde var diyoruz. Evet, bunu da geçtik. Daha bu kısmı uzatmayalım. Dil ve edebiyata geçeceğiz. Şuraya sadece şeyi söyleyelim. Yu var. Yu da ölü merasimi arkadaşlar. Ölüler için yapılan törene ne diyoruz? Yu. Onların arkasından yakılan ağıtlara da sagu denir. Mesela Alper Tunga sagusu, Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı diye ağıttır. Arkasından yakılan ağıttır. Yu da ölü merasimi diyoruz arkadaşlar. Geçtik dil ve edebiyata. D, E, F. Türkçe hangi dil ailesinden? Cevap verebilirsiniz. Ural, Altay.
Buralar.
Ural Altay dil grubundan. Bunu biliyoruz. 1. Göktürkler alfabe yapmış mı arkadaşlar?
Yapmış.
Yapmışlar. 38 harf. 38 harfli Göktürk alfabesi var. 4'ü sesli, 34'ü sessiz olmak üzere. Bunu biliyoruz. Başka Uygurlarda alfabe var mı?
Var.
Var. Uygur alfabesi. Bu da 18 harf arkadaşlar.
İkisi.
Yine 4'ü sesli, 14'ü sessiz olmak üzere. Bunun dışında bizim genelde kullandığımız Soğut alfabesi var arkadaşlar. Kullanıldı. Bu Soğut alfabesi için de şunu söyleyelim. Hazarların ülkesinin olduğu bölge aynı zamanda Soğut ülkesi diye geçer. Ticaretin yoğun olduğu bir bölge, ticaretin canlı olduğu bir bölge arkadaşlar. Soğut alfabesinde bu şekilde kullanmış oluyorlar. Türkler yazıya geç geçmiştir. Bunu biliyoruz. Bundan dolayı sözlü edebiyat daha çok gelişmiştir. Çünkü göçebe yaşıyorlar. Göçebe toplumların yazıya geçmesi biraz daha geç olur arkadaşlar. Sözlü edebiyatta Destanlar gelişmiş. Bu destanlardan birkaç tanesinden bahsedelim arkadaşlar. Mesela ne var? Alper Tunga destanı var. Alper Tunga destanı kime ait? Sakalara, İskitlere ait arkadaşlar. Meşhur hükümdarlar Alper Tunga İranlarla yapmış olduğu mücadeleleri anlatır. İranların milli destanı Şehname'de de yine Alper Tunga'dan Afrasyap diye bahsedilmiştir arkadaşlar. Bunun dışında Oğuz Kağan destanı var. Oğuz Kağan destanı kime ait? Asya Hunlarına arkadaşlar. Şöyle diyelim, Asya Hunları. Oğuz Kağan dediğimiz kişi kim? Metehan. Haliyle Oğuz Kağan destanında Metehan'ı anlatır arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bozkurt ve Ergenekon destanı var. Bu kime aittir? Göktürklere ait. Başka Türeyiş ve Göç var arkadaşlar. Uygurlara ait. Manas destanı var. Bu kime ait? Kırgızlara ait destanlar diyoruz. Daha bunların dışında da destanlar var. Ama sözlü edebiyat gelişmiştir. İlk yazılı belge olarak da neyi biliyoruz arkadaşlar? İlk yazılı belgeler Orhun kitabeleri, Orhun abideleri arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz 1893'te Danimarkalı William Thomson tarafından çözülmüş, okunmuş. 1914'lü yıllarda da biz bu Orhun abidelerinden haberdar olmuşuz. Ulan Jardenster veya Strahlenberg diye bir bilim adamı var. Onlar bulmuş ve biz de 1914'lü yıllarda bunlardan haberdar olmuşuz. Bugün Moğolistan sınırları içerisinde 3 tane yazılı taş, 1. Göktürk Devleti'nin yıkılışını, 2. Göktürk Devleti'nin kuruluşunu öğütlerle anlatıyor bu Orhun abideleri, Orhun kitabeleri arkadaşlar. Bunları bu şekil bilelim. Evet, Sav, Sagu bunlardan bahsettik. Burada bir de koşu bilelim arkadaşlar. Koşuk ne? Kahramanlık şiirleri. Kahramanlık şiirlerine de koşuk diyoruz arkadaşlar. Bilim ve sanat son olarak.
Arkadaşlar, Türklerde bilim gelişmiştir diyeceğiz. Buna kanıt olarak da neyi buluruz ona bakalım. Bilim gelişmiştir. Mesela astronomi biliminde Türkler gelişti diyeceğiz. Buna da yine 12 hayvanlı takvimi, Türk takvimini örnek olarak verebiliriz astronomi biliminin geliştiğine. Sanat eserleri genelde taşınabilir malzemeden arkadaşlar. Çünkü göçebe yaşıyorlar. Göçebe yaşadıkları için sanat eserlerini taşınabilir malzemeden yapmak zorundalar. Çok ağır malzemelerin olması mümkün değil. Yani siz de mesela sürekli ev taşıyorsanız genelde portatif şeyler kullanmanız lazım. Yaşantınıza göre mobilyanız, eşyanız olması lazım. Türkler de bu şekilde yaşıyorlar. Başka Türklerin kullanmış olduğu sanat eserlerindeki usluba hayvan uslubu denir. Bu ne demek arkadaşlar? Hayvan figürleri genel itibariyle işlenmiştir. İşte mesela kartal, mesela işte kurt, tamam mı? Sanat eserlerinin üzerine işlenmiştir. Taşınabilir malzemelerin üzerine. Buna da biz ne diyoruz? Hayvan üslubu diyoruz. Tapınak yapan ve ilk mimari eserleri bırakanlar kimlerdi? Yerleşik hayata ilk geçenler Uygurlarda. Tamam, Uygurlardadır. Artı Türkler kopuz dediğimiz üç telli bir saz çalıyorlar. Onunla eğleniyorlar. Bestelere ır deniyor. İşte ve bu şekilde sazlarını çalarak eğleniyorlar. Evet, sanat eserlerinde genelde söyleyeceğimiz bunlar arkadaşlar. Bu şekilde ilk Türk devletlerinin kültür ve medeniyetini bitirmiş oluyoruz. Şeyler var, din adamları, din ve inançta da söyleyebiliriz. Burada da söyleyebiliriz. Şamanlar mesela aynı zamanda sihir yapan, büyüyle uğraşan, sözleri zamanla kutsallık kazanan kişiler, kam, şaman veya baksı deniyor arkadaşlar. Bunlar da aynı zamanda halk tarafından itibar gören din adamları diyoruz. Ama Türklerdeki din adamlarının Avrupa'daki gibi bir özelliği, ayrıcalığı yoktur arkadaşlar. Ruhban sınıfı dediğimiz sınıf Türklerde yoktur. Çünkü Tanrı ile kul arasında bir aracı yoktur Türk devletlerinde. Bundan dolayı şamanlar, kamlar, her neyse ozanlar, bunlar tamam güzel sözler söylüyor ama bunlardan dolayı bir ayrıcalık elde etmiş değillerdir. Bunu biliyoruz arkadaşlar Türk devletleri için. Evet, böylelikle bu üniteyi kapatmış oluyoruz.